Mısır ve Suriye'de zalim ve tağutların vahşi saldırısı sonucu şehadete kavuşan binlerce Müslümana Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve yaralılarına acil şifalar diliyoruz. Müslüman Kardeşler Teşkilatı ve Muhammed Mursi'nin bir yıllık icraatlarından rahatsız olan, halkın kanını emen, İslami uyanıştan rahatsız olan Amerika, İsrail ve diğer İslam düşmanları emperyalist ülkeler ve onların uşağı olan Arap kralcıklar İslami yönetimi kırmak, Müslümanları sindirmek için planlar kuruyorlardı. Bir darbe gerçekleştirmeleri gerekiyordu. İsrail istihbarat yardımı, Amerika Birleşik Devletleri güç desteği, Arap şeyhleri maddi yardımı, Ezher Bel'am'ı da fetva vererek darbenin yapılmasına onay verdiler.
Tekbir! La ilahe illallah! La ilahe illallah! İsrail lanetullah! İsrail lanetullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Sisi adiyullah! Sisi adiyullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Esed adiyullah! Esed adiyullah! Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Şiddetten uzak bir şekilde direnen Mısır halkı tüm dünyanın gözleri önünde demokratım geçinenler, insan hakları savunucuları, birleşmiş kafirler, Avrupa Birliği ve diğer tüm insanların gözü önünde on dört Ağustos iki bin on üç tarihinde Mısır güvenlik güçleri Mısır'ın başkenti Kahire'de bulunan Rabiatul Adeviye Camii'nin önünde ve Nahda Meydanı'nda toplanan ve oturma eylemi yapan göstericilere ateş açarak binlerce Müslümanı satılmış keskin nişancılarla şehit etti. Suriye'de zalim Esed yönetiminin yaklaşık üç yıldır mazlum halka yapmadığı zulüm ve katliam kalmadı. İnsanlıkta nasibini almamış bu caninin Halepçe'de kimyasal silahlarla toplu katliam gerçekleştirilen zalim Saddam Hüseyin gibi kendisine biçilen rolü gereği Suriye'deki mazlum ve savunmasız insanları kimyasal silahlarla katlediyor. Mısır ve Suriye halkının yanında olduğumuzu, darbeler ve katliamlar nerede olursa olsun karşı olduğumuzu deklare etmek, darbecileri ve katliamcıları kınamak ve lanetlenmek için toplandık. Mısır ve Suriye'de yaşanan katliamlar ile Müslüman halkın iradesini, fikir ve düşünce özgürlüğünü yok sayma ve belli bir zümrenin gücünü cumhurun üzerine çıkarma anlamına gelir ki er ya da geç bu cuntacı ve darbecilerden hesabı sorulacaktır inancıyla mazlum Müslüman halkların yanında olduğumuzu dualarımızla onları desteklerimizi ifade ediyoruz.
Tekbir! La ilahe illallah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Sisi adiyullah! Sisi adiyullah!